Bunlar sağlam şeyler. Bak Motorola.
Koleksiyonluk ya. Hepsi eski Motorola. Samsung. L G. Gel. Bu dayı ne satıyor?
Başlarda bir yerde bir tane sağlam bir dükkan vardı.
Burada mı?
Hangi tarafa bak.
Dükkanlar ne oldu? Kapalı, kapalı çoğu buradakilerin.
Bazıları kapanmışlar.
E, adaptör, e,
İş öğrenmiş artık kendi başına hakkından geliyor.
İşi öğren, işi öğrenmiş ya.
Ha.
Hayırlı işler. Kendi bakımda harbiden geliyor ha. yüz on grivna kanka, yüz elli grivna. Anlaşamıyor. <laughs>
konverter. E,
Adam anlaşamıyor. Dur bir dakika dur. Müdahale etsene. <laughs> Yes.
Американский какой-то, да?
yes, yes.
Нет, такого нету.
Amerikan Avrupa.
Ne yapar?
Такого нету.
İşte, e,
Ne işte? <laughs> Türkçe anlatma.
dur dur düşünüyorum ya.
Rusça konuş Kamil. <laughs> İngilizce de yok sende.
Hmm.
Sen patates.
Ну, дальше по ряду поспрашивайте, может, у кого-то есть.
Ha bakayım içeride mi vardır?
Да.
Ha okey. Money, how money?
İçeride vardır. Anlamadım ki.
Sto grivna.
Ne, sen ne anlatmaya çalıştın ona?
Sto, sto grivna. Şa, ko, ko, dönüştürücü dedim. Yok dedi, yok dedi, ileride bak dedi.
Ha tamam sen dönüştür.
Ha tamam.
Sto grivna dedim.
Anladın yani.
Onun ne, neyi eksikti ki onun?
Ee, sto grivna.
Adaptörü, adaptörü.
Yok o
Сто, сто, сто.
Sto.
işte o yüz yüz yüz.
yüz.
yüz grivna. O da ya.
Evet.
Pahalıymış lan.
Vallahi.
Дальше нет.
Kaç para kanka yapıyor?
Сейчас, постойте, я сейчас сдачу принесу.
yirmi dört liraydı.
yirmi dört lira ha. yirmi lira bir şey değilmiş ha. Oğlum yüz müz deyince ben yüz T L anlıyorum ya. Fazla geliyor bana. iki yüz T L aynen.
Bizim işte bizim şeyler gibi hesaplamayacaksın ha.
Bizim bizim paraya göre bizim paraya göre bunlarınkisi
Bizdeki.
Yine pahalı şu ya.
uy- uygun.
İstanbul'da yedi lira sekiz lira.
yirmi lira. Ama o dandik onlar. Bu kalındır bu.
Yok lan ya. Ya.
İyi olabilir belki amperi.
Normal en şey standartı yani.
E bu, bu normalde şeyde takılmıyor mu?
Allah Allah.
Senin o şeyinin başlığına.
Benim takılmıyor. Bu seninki oldu tabii.
Oğlum sen ne yapıyorsun sen ya? Az önce şarj aleti alsaydın orada boşal satıyorlardı.
Yani
Buradan ne yaptın?